Sen nasıl yandın?
Ben bahçede yandım.
Nasıl oldu olay?
Bahçede. Dedim ki bahçede şöyle pis olmuş otlar çöpler. Varayım buradan gideyim dedim, kirbidi alayım. Bunları temizleyeyim dedim. Icık yerini yaktım, ıcık yerini yaktım, ıcık yerini yaktım. Suyla söndürdüm oraları. Ondan sonra kerdenin başına gittim şöyle oturdum. Ama dedi şurada da var, şurayı da ıcık yakayım dedim. Şöyle kalkıp. Ana bak dedim duvarın dibi tutmuş. Duvarın dibi yanıp gider. Koştum oraya, elimde de şey vardı, çarpa çarpa çarpa. Yani şu dırmık. Dırmık olanı alevlendirdi. Baktım ayaklarım yandı, ellerim yandı, yüzlerime geldi, parmaklarımdan etler dökülüyor. Ama dedim ben burada bir can kurtaran yokum diye bağırayım dedim. Can kurtaran yok mu diye bağırdım. Komşular geldiler, yetiştiler. Ateşin içine bir şey serdiler. Battaniye beni içine oturtturdular. Sürükleyerek ateşten çıkardılar. Ondan sonra geldik, kapı altına attılar beni böyle. Aman gidin diyorum, bende ne var da bakarsınız. Ha şu ilin bahçesi yanıyor, orayı bir kurtarıverin diyorum ben. Onlar da dedi ki doktor da geldi. Doktor dedi ki, ana kendin dedi, gelip gidin ne diyeyim bahçeye dedi, yanarsa yansın dedi. Yok dedim, cezalanırım dedim, ilin bahçesine geçirdi ateş dedim. Ondan sonra beni Niğde Hastanesi'ne getirdiler. Niğde Hastanesi kabul etmedi. Ankara, Kayseri'ye var. Ondan sonra Kayseri'ye gittik. Kayseri'de ameliyat oldum iki sefer.
Daha hastaneden kaçtığını atladın şimdi.
Ha dur, orayı geçtik ya.
Bora götürmüş seni.
Hastaneye dedim ki doktora ben gideceğim, ilin bahçesi yanıyor, bakıp geleceğim dedim. Beni ilaçladı, sardı, sarmaladı.
Hı.
Kendim vazılıyor. Dedi ki ana dedi ne diyeceğim dedi bahçeye dedi ondan sonra. Ben dedim kendimi atarım şu çatıdan dedim şeyden dedim pencereden. O bahçeye bakmazsam dedim gideceğim bakacağım dedim. Taksi çağırdı arada. Taksiyle beni arabaya da ilettiler. Oradan arabaya bindim, Bahçeli'ye gittim.
Bu yanık haliyle yani.
Bahçeli'de baktım söndürmüşler. Sönmüş ateş.
Komşuya geçmemiş.
Millet de benim eve dolmuşlar işte öldü mü, gitti mi, kaldı mı? Öyle bakıyorlarmış. Yine arabadan indirdiler beni. İndim, eve vardım. Evden ancak şeyimi aldım, kimliğimi aldım. Param vardı onu aldım. Orada o yarıyla beriyle gari. Ondan sonra sesim yükselmeye başladı. Acıya dayanamıyorum ama. Hacı dediler, hacı götür, hacı götür sen dediler. Hacının da arabası kurda, şurasında ip bağlı.
Oğlu.
Öyle çekirler. Ne öreyim cesaret ettim, bindim ona gari. Benim hacı dediğim de oğlan yani.
Hı.
Kötü bir arabası var, ona biner gelir, biner gelir.
Oraya vardık Niğde'den Bora, Niğde almadı ama yine Hacı Bora sür dedim. Bora alıyor beni dedim. Çünkü doktor dedi ki akşama geleceğim dedi. Ben dedim ki sözüm söz geleceğim akşama dedim. Sözümü yerine getirdim. Akşama geldim Bora. Bora geldim bu zamanlara düştüm. Ondan sonra beni aldılar çıktılar yukarıya. Yatırdılar bir hafta ama doktor çok güzel baktı bana. Abaro. Allah razı olsun. Vallahi billahi bilmem evladım bakmaz ya böyle. Öyle ilgilendi benimle. Ana dedi vallahi ben dedi şey diyeceğim dedi. Sen ayağından şüpheliyim dedi. Ayağın kuruyor dedi. Ayağın kesilecek mi ne olacak dedi. Seni şeye yanık enstitüsüne götüreyim. Kayseri'ye salacağım dedi. Aman doktor beni salma dedim. Ne olur ben gitmem. Burada durayım dedim. Sen bak dedi. O da dedi benim bakacağım iş kalmadı burada dedi. Seni gönderecek dedi. Ambulansla gayrı. Huriye de gelecek ya. Ağlarım ben Huriye gelmese gitmem. Huriye gelmeyince ben gitmem derim Kayseri'ye. Ama benim boynuma kollar mı? Ayak gidip atır var. Bindirirler şeye. Ambulansa. Ambulansına gittik. Ambulansına vardık oraya. Beni bir kürsüye çıkardılar şöyle şöyle bir yere. Oradan başımdan aşağı bir yıkadılar beni. Ondan sonra doktor da böyle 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 bacağımı dildi. Yardı, yardı, yardı. Bağırıyor. Ondan sonra beni yudular, yıkadılar, yerime koydular, yukarıya çıkardılar. Gayrı. Hani kızlar dedim, benim çantam vardı. Çantamın içinde dedim, ilaçlarım vardı dedim. Teyze dedi, senin ilacın da yok, çantan da yok. Kızların da yok. Senin yanına kimse girmeyecek bunu sana dedi. Apar o. Ne var? Kimse yok yanımda. Bir cam ekenin içine koydular beni. Ondan sonra üstümden şöyle şeyleri koydular, demirleri. Bir de çadır attılar üstüme. Çadır mı ne işte, tülbe gibi bir şey. Orada bir bağırı vurdum be. Bir bağırı vurdum. Ne su veren var ne su veren var. Ondan sonra bir hafta bekledi doktor. Şeyim inmedi. Tansiyonum inmedi. Ondan sonra bir haftadan sonra teyze dedi, ölür diye bekledik sen ama ölmedin dedi. Bu yaraya kimse dayanamaz. Sen güçlü bir kadın mısın dedi. Nasıl güçlü müsün dedi ki dedi bu şeye eziyete dayandın dedi. Sen ameliyat edeceksin. Kuzum dedim, idin dedim ama dedim kan kim bulacak dedim. Onlar da burada en şeyde var dediler. Kan burada var dediler. Şeyde varmış. Alınacak zaten. Gittiler çocuklar 500 bin lira bir litre kan. Çocukların cebinde var 300 bin lira. Alamadılar kanı.
Ondan sonra Niğde'ye geldiler. Niğde'de bir anası etmişler. Kan aranıyor filana diye. Şoförler hep seferber olmuş. Beni tanıyanlar, mıyanlar hep gelmişler hastaneye. Bir kanlarını doyurmuş Kemal. Şu evli torunum. Bir de ondan sonra kanlarını almış. 5 litre kan akşamına getirdi bana. Yetiştirdi yani. Herkesin imzalar toplandı. Ayak kesilecek. Ayak kesilecek diye toplandı imzalar. Aman doktor bey dedim. Gelip gelip demeyin de bana ne maksat var dedim. Kesilecek kesilecek dedim. 70 sene beni bu ayak taşıdı dedim. 70 seneden sonra da taşımayacak azar. O sandı dedim. Bırakın kesin dedim. Ne yapayım? Çay beni kurtarın da diyorum kesilsin diyorum. Ondan sonra sabah oldu. Şöyle bir abdest aldım yorganda yedim. Böyle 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 bir şey ettim, dua ettim. Ondan ata bindim gari sedyeye. Sedyeye bindik, yeşili de giydik. Gidiyor gari. Bunlar gelmişler oraya gir. Niye geldiniz? Ben de ne var da geldiniz demişsin. Ben ne oluyor da geldiniz bu kadar kişi demişsin. Hastaneye yığılmışlar biliyor musun Kayseri'nin hastanesine?
Hı.
Beni de aralarından geçiriyorlar sedyeyle. Gidiyor. İçeriye girdim. Baş parmağım oynuyor, oynattım. Oynuyordu zaten. Baş parmağımı şöyle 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 oynattım. Bir profesör geldi. Hep doktorlar geldi. Kesmeye kararlılar. İmzalar da toplandı. Bir profesör geldi. Allah senden de razı olsun ondan da. Dedi ki bu hanımın ayağını kesmeye kalkışmayın dedi. Yanımda. Bu kadının dedi bir hücresi canlı dedi. Yaranın derinine inin. Bunu buradan alın buraya eklen dedi. Ekleyelim dedi yani. Profesör. Ondan sonra ben dedim ki doktor bey dedim ben bayıltmayacağım dedim böyle dedim, dayanamam dedim. Teyze sen öyle yapar şey diyecek mi? Bak tabii bayılacaksın. Gözüme bir şey getiriyordu şöyle. Öyle tutup kalmaya kalmadı ben bayıldım. Bari haberim olmadı. 4, 6,5 saat kaldım, ameliyatta kaldım. 6,5 saatten sonra çıktım. Çıktım, ayağım nerede? Ayağımı nettiniz, ayağımı nettiniz diyorum, ayak kesilecekler ya. Buraya dedi ki abla ayağın yanında, korkma kardeşim, ayağın yanında dedi. Duruyor dedi. Ondan sonra oraya vardım dedi ki şey, teyze dedi çok zahmet çektik dedi doktor. Ama dedi nöbet tuttular dedi, nöbet tuttuk dedi, nöbet nöbet yaptık dedi. Bu kadar sürdü dedi. Ama güzel yaptık dedi. İyi kızım Allah ömürler versin sağ olun ayağım kaldı mı dedim kaldı dediler. Ondan sonra 5 gün 6 gün geçti ben taburcu olacağım gari gideceğim diyorum hani durmayacağım burada diyorum. 6 günden sonra bir açtı beni bir de doldular talebelerini ders alırlar var.
Doldur açtır ayağım ki ayağım pambığın içinde şöyle bir kemik. Şöyle uzatmışlar, altına bir alçı almışlar şöyle. Alçı koymuşlar. Ayağım kemik böyle pambığın içinde. Şu parmak kadardı canım. Kemik. Aman dedim, açtılar doktor bey bu ayak ayak olmaz dedi. O da dedi ki şey dedi, olacak olacak dedi. Ama dedi sana üzülerek de bir şey söyleyeceğim dedi. Ne doktor bey dedim, ayağın 3 aşısı tutmamış dedi. 3 tane aşın tutmamış dedi. Eğer buna dedi bu riske dayanamazsan dedi. Dayanamazsam ölürüm dedim. Yapın dedim. Ölürüm daha iyi dedim. Allah bravo dediler. Yani sevindiler doktorlar. Ondan sonra dedi kanında var teyze dedi. Kanında da biraz attı dedi. O kanla yaparız bir daha ameliyatını dedi. Eğer dayanabilirsen dedi. Dayanamazsam ölürüm dedim. Atsalar ölürüm dedim yani. Ondan sonra tekrar bir daha ameliyat ettiler. 40 gün geçti aradan. Ama ben delirmek üzereyim. Önden pek iyiydim. Sonra delirmeye başladım. Gideceğim diye. Ondan sonra doktor, 6 gün misafir kaldım orada. Parayı dekleyemedi çocuklar. 3,5 milyar. Dekledi o zamanın parasıyla. Bundan 12 sene evvel, 10 sene evvel. Çocuklar parayı dekleyememiş. Geldiler, boş gittiler. Alamadılar beni. Ondan sonra ertesi geldiler. Beklemişler. Benim biraz vardı, biraz işte hepsi katkıda bulunmuş çocukların neyi varsa. Ben oradan parayı yatırdılar, çıkarttılar. Parayı yatırdılar. 1 milyon lira borç varmış da. Arkamdan gelip atıldılar arabanın arkasından. 1 milyon daha vereceğiniz diye. Ama çocuklar verdi onu da gari. 1 milyon ne olacak? Verdi. Ondan sonra bizi kurtardık gari.
Sonra iyileştin mi?
Parayı yatırdık, kurtardık. Kendimi de kurtardık. Ondan sonra dedim ki şu elim şöyleydi. Şu elim dedim iyi şöyle de sarkardım. Şu elim iyi olursa dedim hayret edeceğim dedim. Buna ördüğüm örgüyü vereceğim herkese dedim. Ördüğüm örgüyü dedim. Dedi elinle çok oynuyorsun dedi doktor. Ne derdin dedi. Ne oynamayayım doktorum dedim. Bu da elim ekmeğini yedim dedim. Bu elim dedim böyle kalırsa ben ne yapacağım dedim. O da dedi ki hemşirelere dedi ki şöyle bir şunu keselim dedi hemşirelere. Bana da böyle böyle oynattı her gün dedi. Her gün böyle dedi. Bu elimde yoğurdu. Bu elim. Bununla oynadım oynadım. Çıktım hastaneden. Açtılar elimi. Alları parmaklarım ayrı ayrı duruverdir. Abi sevindim, abi sevindim. Doktor dedi ki sen dedi o parayı dedi o 3,5 milyarı şu bir ayağın bir tırnağına değişmen dedi. Yani dedi öyle kesip kolay değil dedi. Kesik ayağına gezmesi. Olsun dedim. Sayenizde dedim doktor bey sağ olun dedim. Çıktık geldik karaya.
Öyle işte bu hastanede yattım.
Şimdi artık o elinle ördüklerini hayrat mı ediyorsun?
Şimdi hayret ediyorum. Param yok, satmam. Şey derim. Aman öyle öyle satarım. Allah çok şükür bu hale. Şu öldüğümü bir bak. Öyle nakış yaparım bir bak.
Çok zor bura yaptığı işler.
He? Bunun ne işe yarıyor? Bunun ne işe yarıyor bunu?
Hiç satmıyorsun artık.
Sana da öğreteceğim.
Hep hayrat.
Hayret ediyorum işte.
Hayrat ne demek anne?
Hayret hep şöyle ya.
Hayır yani. Herkese hediye etmek.
İşte bir iyilik yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Ben de altında kalmayayım diyorum. Düğün oluyor, dernek oluyor, veriyorum.
Hediye.
Maşallah.
Öyle yapıyorum yani. Öyle diyorum.